Anne! Alo Harriet, ben Cashmere. İşler yolunda mı? Ee, şu anda seninle konuşamam Harriet. Çünkü dişçideyim. Sokmayın, sokmayın!
Ah, neyse ki air conditioner varmış. Dışarıda hava kaç derece senin haberin var mı? Bir de Kaliforniya sıcak derler. Ama ben böyle sıcak görmedim. Bu arada merhaba, ben Bobby Michelle.
Evet evet. Gir de kapıyı kapatayım. Daha serin olur.
Gelirken baktım da bütün bu apartmanlar birbirine benziyor. Ama burası güzelmiş. Burayı bayağı beğendim. Bu arada ben seni rahatsız etmiyorum değil mi? İşin gücün yoktu yani.
Yok canım, ne münasebet. Dün hatırlamıyor musun? Konuşmuştuk ya.
Ah, geç kalacağım diye çok korktum. Seçmelerden çıkıp geldim biliyorsun.
Hayır canım, geç kalmadın. Üç diye konuşmuştuk, tam üçte de buradasın.
kırk derece vardır herhalde değil mi? Nefes alamıyorum. Bu arada seni rahatsız etmediğime eminsin değil mi? Yani gerçekten daha sonradan gelebilirim. Benim için hiç sorun değil.
Hayır, beni rahatsız ettiğin falan yok. Beşten önce işim de yok. Soğuk bir şey içmek ister misin?
Bu mahalleyi çok seviyorum. Sokağı görür görmez hatırladım. Bir zamanlar burada oturan bir kız arkadaşım vardı. Birinci caddeyle York Caddesi'nin kesiştiği köşede kırk yedi numarada oturuyordu.
Ee, burası otuz yedi numara.
otuz yedi. Sahi. O zaman pek de yakın komşu sayılmazsınız herhalde. Neyse biraz serinledim. Schubert tiyatrosu saunadan farksızdı. Bu arada geçen gün parkta bana o kadar iyi davrandığın için sana ne kadar teşekkür etsem az. Yani o yaptığın iyiliği hiçbir zaman unutmayacağım. Ay ne kadar gevezeyim değil mi? Geldiğimden beri konuşuyorum. Daha bir merhaba bile diyemedim. Merhaba.
Merhaba.
Merhaba, geldim işte.
Görüyorum.
Heyecanlandım.
Zaman böyle çok konuşuyorum işte. Sen de fark ettin değil mi? Ama bak elimden geldiği kadar çenemi tutmaya çalışacağım. Tutamazsam da kusura bakma artık.
Heyecanlı mısın?
Ay şu anda değilim. Ama gelirken bayağı heyecanlandım. Bir tane taksiciyle çok kötü bir olay yaşadım da. Neyse boş ver şimdi bunu. Ah, o kadar sıcak ki. Sıcaktan eriyip gideceğim şimdi. Bayılıp yere düşersen beni kötü emelle alet etmeye kalkmazsın değil mi?
Endişelenmene gerek yok.
Ama tabii yapmazsın öyle şeyler. Sen o taksici gibi değilsin.
Ne gibi şeyler?
Öğle tatilinde kendisiyle Manhattan Köprüsü'nün altında sevişmemi istedi. Kim bilir ne berbat görünüyorumdur.
Oh, hayır canım, çok tatlı görünüyorsun.
Hadi oradan. Berbat göründüğümü biliyorum.
Hayır hayır, gerçekten çok tatlısın.
Bana üç dakika ver, başını döndüreyim.
Tamam.
Baksana. Senin biraz boyun mu kısaldı?
Bu boyum mu? Dünden bu yana mı?
Niye daha kısa gibi geldi ki bana acaba?
Sana niye daha kısa gibi geldiğimi nereden bileyim?
Bugün salaklığım üzerinde sıcaktan herhalde.
Bana hiç de öyle gelmiyorsun.
Bal gibi de öyleyim. Eğri eğri doğruya doğru.
Hayır hayır, bence çok çekici bir kadınsın.
Çekici olduğumu biliyorum. Ama aynı zamanda biraz salağım da. Çekiciliğimi biraz da buna borçluyum galiba. Ay bunu söylemem çok korkunç bir şey değil mi sence de?
Hayır hayır, ben açık sözlü insanları...
Korkunç bir şey biliyorum. Ama ne yapayım, elimde değil. Ağzıma geleni böyle dan diye söyleyiveriyorum işte. O yüzden de başım bir türlü beladan kurtulmuyor zaten.
Ne tür belalardan kurtulmuyor?
Aman tanrım. Nasıl oldu da fark etmedim? Sen bıyığını kesmişsin.
Bıyığımı mı?
Dün bıyığın yok muydu?
Benim mi? Yo.
Daha önce hiç bıyık bırakmadın mı?
Yok, bıyık bana yakışmıyor.
Peki ben seni kimle karıştırıyorum? Dün bıyıklı kiminle tanıştım ben?
Bunun cevabını ben veremem.
Ay, kafamı bir türlü toparlayamıyorum ki. Ay şu taksiciyle yaşadığım olayın heyecanını hala üzerimden atamadım. New York'a döneli daha üç gün olmuş, şu başıma gelene bak. Bu olayı tamamen unutmak istiyorum.
Tamam, madem unutmak istiyorsun, benim elimde de çok güzel şeyler var. Viski mi içersin yoksa vodka mı?
Ama şoförün adını aldım. Max Schoenstein. Kendisine polise şikayet edeceğimi söyledim. Sonra bir anda hüngür hüngür ağlamaya başladı. Gözyaşları yanaklarından o kadar sicim gibi süzülüyordu ki bir ara purosu bile sönecek zannettim. yirmi yedi yıllık evliymiş. Bir tane oğlu Vietnam'da, diğeri tıp fakültesindeymiş. Bana kötülük etmek gibi bir niyeti yokmuş. Ben onu tamamen yanlış anlamışım. <laughs> Tamam merak etme, seni polise şikayet etmeyeceğim dedim. O da teşekkür etti. Ardından da köprünün altına gitme fikrini yeniden düşünmemi istedi.
Neyse boş ver şimdi bunu. Böyle nasılım sence?
Aa, harika. Olağanüstüsün.
Ay ilk defa başıma gelmiyor ki böyle bir olay. Bir defasında Kaliforniya'dan uçakla dönerken yine aynı şey olmuştu. Yanımda oturan adamın başı kah omzumda kah göğsümdeydi. Neyse boş ver, kapatalım şimdi bu konuyu. Ay biliyor musun burası tam hayallerimdeki gibi bir ev. Terası var mı?
Terası yok da uçaktaki adama niye bir şey demedin?
Çünkü adam Çinliydi. Yani bağnaz bir kadın gibi görünmek istemedim. Bir de bütün o yaptıkları yetmezmiş gibi gece yarısı beni aramaya kalkıştı. Ne Çinliymiş ama.
Telefon numaranı da nereden bulmuş?
Ne bileyim canım, ben mi verdim ne yaptım artık. <laughs> Ben bunun ne önemi var ki? Boş ver, unutalım gitsin. Bak ben yine çok konuşmaya başladım. Seni bir türlü konuşturmuyorum.
Şey, dehşetten dilim tutuldu. Söylediklerin inanılır gibi değil.
Ne demek inanılır gibi değil? İnanmıyor musun yani?
İnanıyorum, inanıyorum tabii.
İnansan iyi olur. Çünkü hepsi doğru. Bir içki içmek istiyorum.
Tabii. Viski mi içersin yoksa vodka mı?
İnsanları kışkırttığım falan yok. Böyle şeyler oluyor işte.
Olur tabii, sen çok güzel bir kızsın.
Ama böyle şeyler niye beni buluyor bir türlü anlamıyorum. Tuhaf telefonların ardı arkası kesilmiyor. Saat kaç oldu?
Aa, üçü çeyrek geçiyor.
Hay Allah, bir telefon etmem lazım. Bir sakıncası var mı?
Tabii kendi evinmiş gibi kullanabilirsin.
Bana anlattığın deniz öykülerini burada mı yazıyorsun?
<laughs> Gündüzleri burada çalışıyorum. Ee, işin doğrusu burası annemin evi.
Ah ne şeker kadın, bu da annen mi?
Hayır, benim.
Bugünkü seçmelerden söz ettim mi ben sana?
Yok etmedin.
Ne o? Bir yere mi yetişeceksin yoksa?
Yok, beşten önce işim yok demiştim ya. Ee, ne yaptın seçmelerde? Anlat bakalım.
Tek kelimeyle mükemmeldim. David Merrick müthiş bir yetenek dedi benim için.
Ciddi misin? David Merrick mi?
Emin değilim. Salon biraz karanlıktı. Ama bıyıklı biriydi. Her neyse hep birlikte üzerime çullandılar. Bayıldılar bana. Eğer o zenci orospu olmasa rolü yüzde yüz ben almıştım ama son zamanlarda tiyatroda moda bu, bilirsin. Eğer zenci değilsen hiç şansın yok. Ben sana söz ettiğim o mükemmel rol arkadaşım var ya, onun sayesinde bugüne kadar sergilediğim en iyi performansı sergiledim. Dedim de aklıma geldi. Bu yüzden buradayım. Sana tam yirmi dolar borcum var.
Acelesi yok canım.
Ne demek acelesi yok? Parkta tanıştığım bir kıza kendisine rol arkadaşı bulması için yirmi dolar vermekle yeterince iyilik yaptın zaten. Bugün ödeyeceğim dedim, bugün ödeyeceğim. Israr ediyorum.
Madem ısrar ediyorsun öde bakalım. <laughs> Gel.
Ediyorum etmesine ama <laughs> param yok. Varsın olmasın.
Elbet bir gün olur. Eğer New York'ta büyük bir rol kapamazsam ben de Yeni Zelanda'da bir dizi tek gecelik konserler turnesine falan çıkarım artık. Ay, Yeni Zelanda dedim de aklıma geldi. Bir defasında Meksikalı'nın teki beni bir motelde tekme tokat dövmüştü. Ama o Meksikalı kimdi? Ben oraya nasıl gittim? Hiç bilmiyorum. Polis de pek fazla bilgi vermez zaten, bilirsin.
İnanılır gibi değil, başına gelmeyen kalmamış.
Doğru. Ama belayı ben aramıyorum ki, o beni buluyor. Kim bilir ne tuhaf bir kadın olduğumu falan düşünüyorsundur.
Ee, kimi arıyorsun?
Ay, iki ayaklı telesekreterimi arıyorum. Arayan olursa not alacağına söz vermişti kaldık. Allah'ım, o da arkadaşı konusunda dünyanın en şanssız kızıyım.
Bir dakika, bir dakika. Şu an birlikte olduğun biri mi var?
Şimdilik kirayı tek başıma ödeyemediğim için onunla birlikte kalıyorum. Helga Himmler. Kendisi bir Nazi fonetik öğretmeni. Ama kadın Alman falan değil, bildiğin gerçek Nazi. Böyle siyah gömlek, siyah çizmeler falan giyiyor, bilirsin.
<laughs> Vay canına.
Ama iyi bir öğretmendir. Özellikle de kırbaçlanmaktan zevk alıyorsan.
<laughs> Ciddi değilsin herhalde, değil mi?
<laughs> Ah, Wilhelm Yılda yüzünde beş santimlik yer açması için tam dört yüz dolar verdim. Ama beni asıl endişelendiren şey cinsel açıdan nasıl denir?
Sapık mı?
Daha beter.
Sapıktan daha beter?
<laughs> Kadının odasında aile boyu bir yatak, üzerinde de deri battaniye var. Sence bu normal bir şey mi?
Onunla yaşayan sensin, sen daha iyi bilirsin.
Nereden bileyim ben? Lezbiyen değilim ki. Sadece kirayı ödediği için onunla birlikte kalıyorum, o kadar.
Ee, şey, kirayı niye ödüyor?
Çünkü ileride benim çok büyük bir oyuncu olacağımı düşünüyor ve aslan payını kapmak istiyor. Ah, nihayet. Hallo Helga, was nicht gestern? Ah, Lichterschein bist du. Sprachen lernen bringt gute Berufschancen. Almanca konuştuğum zaman çıldırıyor. <laughs> Sana ne? Bir arkadaşımla beraberim. Seçmeler için aradılar mı? Tabii nereden bileceksin? yirmi dakika olsun yerinden kalktın mı ki? <laughs> Dedim ya, bir arkadaşımla beraberim. Hayır, bir kız değil, merak etme. Ee, yemeğe gelebileceğimi sanmıyorum. Yemeğe gelmeyeceğim. Bir saniye. Yemekte beraber miyiz?
Bu gece mümkün değil.
Tamam, yemeğe geliyorum. Saat altı gibi. Altı gibi dedim ya. Tschüss. Biliyor musun? Eğer savaşı kazansalardı bizim radyoda drama müdürü bile olabilirdi.
E madem rahatsızsın, niye onunla yaşıyorsun?
Baksana. Sen beni homoseksüellikle suçlayan ikinci kişisin.
Ben, ben seni homoseksüellikle falan suçlamadım. Aklımın ucundan bile geçmedi.
Tanrım, dünyada en çok midemi bulandıran şey bu. Yatakta ondan o kadar uzakta yatıyorum ki yanıma yaklaşması için taksiye falan binmesi gerekir. Evli misin?
Evet, evliyim.
Ay, bir zamanlar benim de birlikte olduğum bir evli adam vardı. Ne adamdı o. Ay baksana, ben sana her şeyi anlatmaya başladım. Nerede kaldı o esrarengiz kadın? Biraz tüttürsem bir sakıncası olur mu?
Yok canım, bak bir sürü sigaram var. Mentollü, filtreli, uzun, kısa, hangisini istersen.
Sağ ol. Ben kendiminkini tüttürmeyi tercih ederim.
Madem ısrar ediyorsun, tüttür bakalım.
Bu arada az önce sana şu sözünü ettiğim evli adamdan bahsetmemi istemeyeceğine dair bana söz vermeni istiyorum. Çünkü o dönem hayatımın en konuşmak istemediğim dönemi.
Sana acı veriyorsa anlatmak zorunda değilsin.
Eğer anlatırsam aramızda kalacağına dair bana söz verebilir misin?
Sana rahatsızlık veriyorsa gerçekten anlatmak zorunda değilsin.
Bilinen nedenlerden ötürü adını vermek istemiyorum. Bay H. Evet evet, onunla ilgili sana verebileceğim tek ipucu bu. Bay H.
Anlıyorum.
Arnold H. Palm Springs, Kaliforniya'da yaşıyor. Kendisi de otelcilikle uğraşıyor. Bir zamanlar Time dergisinde papuç gibi bir yazısı çıkmıştı.
Ne zaman?
Biliyor musun, bana bu kadar güvenen birine daha fazla ihanet edebileceğimi sanmıyorum. İyisin, bu konuyu kapatalım. Ha, sen de ister misin?
<laughs> Ben içmiyorum.
Aa, ben de içmiyorum. Sigara yani. Neyse, bu Bay H ile iki sene önce ayırmıştım. Şu kısa film yapımcısının evinde misafirdim. Bir gece yanıma falan gelmeye kalkıştı.
Bobby, özür dilerim, lafını kesiyorum ama... İçtiğin şey Mariana mı?
Son dediğini anlamadım.
Yan tarafta kulağını duvardan ayırmayan yaşlı bir komşumuz olmasaydı bağırarak söylerdim. İçtiğin şey Mariana mı?
Hayır.
Esrar?
Evet. İster misin?
Hayır.
Emin misin?
Bırakmaya çalışıyorum.
Bana da Beverly Hills'teki doktorum tavsiye etti. Sakinleştirici niyetine içiyorum çünkü hap yutma konusunda akıl almayacak derecede yeteneksizim.
<laughs>
Emin misin istemediğine? O kadar ağır bir şey değil. Üstelik etkisi yirmi yirmi beş dakikada falan geçer.
Belki daha sonra içerim.
Ben de sağlığımı düşündüğüm için içiyorum. Ama eğer istersen ayaklarını yerden kesebiliriz.
<laughs> Yok.
Bu arada unutmadan söyleyeyim, çok güzel gülümsüyorsun.
Bunu ilk söyleyen kişi sen değilsin.
Öyle sıradan biri değilsin. Haksız mıyım?
Yani.
Samimi, sevimli. Bizim meslekte senin gibisine pek az rastlanır. Bu da şu demektir ki bizim meslekte senin gibisine pek rastlanmaz.
Tanıştığım insanların pek çoğu.
What World needs now is love, sweet love. That's the only thing that there's just too little of. What the world needs now is love, sweet love. Not for just myself, but for everyone. La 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 la. Eğer Merv Griffin Show'a çıkarsam orada bu şarkıyı söylemeyi planlıyorum. <laughs> Bu arada unutmadan söyleyeyim, duvarlarının rengine bayıldım. Beyaz duvarlardan nefret ederim. Aa, Barney. Kapı kilitli mi?
K- kapı mı? Bir sakıncası mı var?
<laughs> Yani sanki birileri bizi izliyormuş gibi geldi de. Ama tabii yanılıyor da olabilirim. Sence ev sahibi kiracıları kontrol etmeye gelmiş falan olabilir mi?
Niye böyle bir şey dedin ki? Ne diye bizi kontrol etmeye gelsin?
<laughs> Ne diye bizi kontrol etsin ki canım? Saçmalıyorum işte. Boş ver sen bakma bana. Sen de bir kapıya baksana.
Kitle. <laughs> Kontrol etmiştim. Bobby, şu anda burada olduğunu bilen biri olabilir mi?
Ay ne şeker şeysin. Kıskanç bir manyak içeriye dalıp bir anda beyinlerimizi patlatacak diye korkuyorsun. Ne manzara ama kan gövdeyi götürüyor.
Tanrım.
Manşet olmak için sağlam bir yöntem olabilirdi.
Bak, Bobby, şu anda burada olmayı çılgınlar gibi istediğim söylenemez. Parkta yirmi doları bana geri vermek istediğini söyledin. Ben de sevişmek için, yani ödeşmek için en uygun yöntemin bu olduğuna karar verdim. Ee, o yüzden buradasın.
Bir dakika bir dakika. Sen beni ne kadar da yanlış anlamışsın öyle. Buraya gelirken ırzıma geçireceğini hiç düşünmemiştim doğrusu. Tamam. Uslu bir kız gibi sarı kızımı bitirdim. Şimdi bunu yok etmeyi unutma sakın. Kağıdını yırt, küllerini ufala, sifonu iki kere çek. Bugüne kadar sifonu bir kere çektiği için hapse giren kaç kişi olduğunu söylesem aklın durur.
Hatırlattığın iyi oldu. Sifonu iki kere çekeceğim. Hafif bir koku bırakıyor, öyle değil mi?
Pencereyi açmamı ister misin?
Bak. Bobby, şu anda niye burada olduğunu anlıyorsun değil mi? Yani ben hayatımda hiç böyle bir şey yapmadım. Bu eve getirdiğim ilk kadın sensin. Parkta öyle çaresiz, öyle mutsuz, öyle sıkıntılı görünüyordun ki e ben de gelip yardım edeyim dedim.
Şurada duran adamı daha önce hiç gördün mü?
Hangi adamı?
Şu karşı kaldırımda apartmanın önünde duran adamı daha önce hiç gördün mü?
Tabii ki de gördüm. Kapıcı o.
Bir an aklıma takıldı da salak bir kız olduğumu mu düşünüyorsun yoksa?
Hayır. Şey yani ben emin değilim. Bak Bobby. Şu anda kafana takılan bir şey olabilir mi? Sanki parkta da var gibiydi.
Sana güvenebilir miyim? Yani kelimenin tam anlamıyla sana güvenebilir miyim?
Ee, ben dostun olmak isterim.
Bak ben deli falan değilim. O yüzden söyleyeceklerimi ciddiye almanı istiyorum. Köpeğimi kaçırdı.
Kim?
Palm Springs, Kaliforniyalı Bay H. on üç aylık Lhasa Apso'mu kaçırdı. Sana güvenebileceğimi söylemiştin.
Güvenebilirsin ama niye köpeğini kaçırsın ki?
Bunu uydurduğumu mu düşünüyorsun yani?
Hayır hayır, köpeğimi kaçırdı dedim, ben de kabul ettim.
Köpek beni seviyordu, evin yolunu biliyordu. Bu da şu demektir ki kendi rızası dışında bir yere götürüldü. Barney, sen çok iyi bir insansın. Yani senin duyarlı ellerin var. Bir erkeğin ne mal olduğunu ellerine bakarak anlayabilirim. Senin iyi biri olduğunu da buradan anlamıştım zaten. Parkta ellerine bakmıştım. Parmakların çok güzel, uzun, ince, beyaz.
Lisede bir kız arkadaşım vardı. İnsanların karakterlerini şeylerinden anladığını söylerdi. <laughs>
You're just too good to be true. Can't take my eyes off you. Burnuma midye kokusu geliyor.
Ne alemsin Bobby, ne midyesi?
Ay, ne olabilir ki bu?
Nereden bileyim, ne midye kokusu? Bobby.
<laughs>